Kuzeydoğu Türkiye'nin Doğu Karadeniz dağlarının yükseklerinde Sümela Manastırı sarp bir uçurumun yamacına tutunmuş halde duruyor. İnanç ve insan zekasının bir kanıtı olan bu nefes kesen manastır adeta yer çekimine meydan okuyor. Yüzyıllardır gezginlerin, hacıların ve tarih meraklılarının kalplerini ve zihinlerini cezbediyor. Sümela Manastırı'nın hikayesi dördüncü yüzyılda başlıyor. Atinalı iki keşiş Barnabas ve Sophronios yanlarında Meryem Ana'nın bir ikonasıyla birlikte bir hac yolculuğuna çıkarlar. Rivayete göre İncil yazarlarından Luka tarafından yapıldığına inanılan ikona onları mucizevi bir şekilde Anadolu'nun bu ücra köşesine götürdü. Burada sık ormanların arasında ve dik bir vadiye bakan bir noktada Meryem Ana'ya adanmış mütevazı bir mesken kurdular. Bu Sümela Manastırı'nın doğuşunu simgeliyordu. Sümela adının Yunanca siyah anlamına gelen melas kelimesinden geldiği düşünülmektedir. Bu büyük olasılıkla manastırın üzerinde bulunduğu karanlık ormanlık dağa, Karadağ atıfta bulunmaktadır. Uçurumun yamacındaki doğal bir nişin içine gizlenmiş olan Sümela Manastır'ın çevresiyle kusursuz bir şekilde uyum sağlıyordu. Yüzyıllar geçtikçe bir inanç ışığı ve doğanın kalıcı gücünün bir kanıtı haline gelecekti. Sümela Manastırı'nın hikayesi imparatorlukların iniş çıkışlarıyla derinden bağlantılıdır. Özellikle bin seksen birden bin yüz seksen beşe kadar süren Komnenos Hanedanlığı döneminde Bizans himayesinde gelişti. İmparatorlar manastıra sayısız imtiyazlar ve topraklar bahşetti. Sümela Manastırı önemli bir dini eğitim ve hac merkezi haline geldi. bin dört yüz elli üçte Bizans İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Sümela Manastırı Osmanlı yönetimi altında yeni bir döneme girdi. Dini hoşgörüleriyle bilinen Osmanlı padişahları manastıra koruma sağladı. Dini uygulamalarına devam etmesine izin verdiler. Manastır bir ibadet yeri olarak gelişmeye devam etti. Aynı zamanda huzur ve manevi rehberlik arayanlar için bir sığınak görevi gördü. Manastırın bu çalkantılı zamanlarda ayakta kalması önemini ortaya koymaktadır. Siyasi ve dini ayrılıkları aştı, yerel halk için bir umut ve direnç sembolü olarak kaldı. Bu zengin tarih manastırın her köşesinde hissedilebilir, inancın gücünün, insan hırsının ve geçmişin kalıcı mirasının bir kanıtıdır. Sümela Manastırı inşaatçılarının becerisinin ve sanatının bir kanıtı olan mimari bir harikadır. Uçurumun yamacına oyulmuş olan manastır kompleksi, teraslar, merdivenler ve dar geçitlerle birbirine bağlanan bir dizi yapıdan oluşmaktadır.
Her yapı alanı en üst düzeye çıkarmak ve dağın doğal hatlarıyla kusursuz bir şekilde uyum sağlamak için dikkatlice konumlandırılmıştır. Manastırın kalbinden ana kilise veya Panagia Theotokos olarak da bilinen Kaya Kilisesi yer almaktadır. Bu görkemli yapı nefis fresklerle süslenmiştir. Bu freskler İsa'nın, Meryem Ana'nın ve çeşitli azizlerin yaşamından sahneleri tasvir etmektedir. Zamanla solmuş olsa da bu resimlerin canlı renkleri ve karmaşık detayları Bizans döneminin zengin sanatsal geleneklerine bir bakış sunmaktadır. Ana kilisenin etrafını saran her biri belirli bir azize veya İncil olayına adanmış bir dizi şapel bulunmaktadır. Manastırda ayrıca bir kütüphane, hacılar için bir konukevi ve keşişler için hücreler bulunmaktadır. Boyutları mütevazı olan bu yapılar, manastırın günlük yaşamında hayati bir rol oynamıştır. Çalışma, tefekkür ve ortak yaşam için alanlar sağlamışlardır. Yüzyıllar boyunca Sümela Manastırı bir inanç ışığı ve insan ruhunun kalıcı gücünün bir kanıtı olarak ayakta durmuştur. Ancak bin dokuz yüz yirmi üçte Kurtuluş Savaşı'nı ve ardından Yunanistan ile Türkiye arasında yapılan nüfus mübadelesini takiben manastır terk edildi. Keşişleri değer verdiği evlerini geride bırakarak kaçmak zorunda kaldı. Takip eden yıllarda Sümela Manastırı bakımsızlıktan dolayı harabeye döndü. Doğa şartları binalarda hasara yol açtı ve bir zamanlar canlı olan freskler solmaya başladı. Ancak manastırın tarihi ve kültürel önemi göz ardı edilmedi. Son yıllarda Türk yetkililer gelecek nesiller için bu mimari mücevheri korumak amacıyla kapsamlı restorasyon çalışmaları başlattı. Yıllar süren titiz restorasyon çalışmalarının ardından iki bin yirmi yılında Sümela Manastırı kapılarını yeniden halka açtı. Dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler artık bir kez daha mimari ihtişamına hayran kalabilir, karmaşık fresklere hayran kalabilir ve bu kutsal mekanın dinginliğini deneyimleyebilirler. Manastır zorluklar karşısında bile güzelliğin ve inancın kalıcı olabileceğinin bir hatırlatıcısı olan bir umut sembolü olarak durmaktadır. Doğu Karadeniz dağlarının yemyeşil bitki örtüsüyle çevrili bir uçurumun kenarında tehlikeli bir şekilde yer alan manastır çevresiyle mükemmel bir uyum içinde var gibi görünmektedir. Kuş sesleri havayı doldurur ve çam iğnelerinin kokusu eski koridorlarda dolaşır. Manastırı gezerken çevredeki vadinin nefes kesen manzaralarını içinize çekmek için bir dakikanızı ayırın. Altındere Vadisi yamaçları sık ormanlarla kaplı, yemyeşil bir duvar halısı gibi aşağıda uzanır. Şelaleler manastırın sessizliğine yatıştırıcı bir tezat oluşturan yumuşak gümbürtüsüyle dağın yamacından aşağıya doğru akar. Sümela Manastırı bir hac yeridir, vahşi yaşam için bir sığınaktır ve doğanın kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Tarihin ağaçların arasından fısıldadığı, inancın uçtuğu ve insan ruhunun doğanın kucağında teselli bulduğu bir yerdir.
Daha fazla bu tarz videolar için takipte kalın.